Firmamız 1979 yılında kaynak makinalarıyla üretimine başlamıştır. Daha sonra boru bükme makinalarına piyasanın aç olduğu gözlenmiş olup bu yönde çalışmalarımıza hız verilmiştir. Yani boru bükme makinalarının çeşitlerine önce el bükmeleriyle başlanmış olup mekanik ve NC, daha sonra da CNC boru bükmeleri makinalarına ağırlık verilmiştir. El bükmesi, mekanik boru bükme, NC makinaları zaten yapıyorduk ama elimizdeki tezgah sıkıntısından dolayı ORAN Kalkınma Ajansı'na bir proje hazırladık. Projemiz kısa zamanda yazıldı. Projemiz ORAN Kalkınma Ajansı'ndan geçti ve biz istediğimiz tezgahları kolaylıkla aldık. Bununla birlikte NC makineden CNC'ye geçiş çok kolay oldu. Çünkü bir altyapımız vardı bizim. Makinamız da şu an hali hazırda yapılmıştır. Oldukça da sıhhatli çalışmakta. Müşterilerimizden gelen talepler olumlu. Durmak bilmeden yurt dışına açılmayı düşünüyoruz. Artık yurt içi pazarımız tamamlanmıştır. İnşallah ORAN Kalkınma Ajansı'nın vermiş olduğu destekle daha ileriye gideceğiz.